Birlik değil ama son söz sizin elbette. Cuma günü herkes kimin ne puan verdiğini öğrenecek. Söz sırası sizde. Buyurun puanlayın. Hemen ilk dördü bitti galiba. Kapatalım. Sizce burada neler vardır?
Orada kötü şeyler var.
Yani bir, hala bir olduğunu düşünmüyorum.
Rahat dört tane bir olduğunu düşünüyorum.
Hayır, ben bir olduğunu düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum.
Arkadaşlar gerçekten bazen acımasız olduğunuzu düşünüyorum. Ya emeğe değer vermiyorsunuz ya gerçekten acımasızsınız ya bu yarışma hani bu hale mi getiriyor sizi bilmiyorum ama gerçekten üzülüyorum. Bak üç çeşit yemek var burada. El açması yaptı bu kız. Ya lezzetlidir, beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama bir nedir ya?
Bir de tek başına yaptı her şeyi.
Yani keşke sen biraz yardımcı olsaydın, biraz daha hızlı olsaydın da. Yani ne olursa olsun biri hak etmiyoruz.
Levent al bunları.
Hiçbirinizin yemeği bu kadar ağır değil.
Gerçekten acımasızsınız. Yani çok fazla bir var ve hani bu kadar değil. Burada topu topu sekiz kişisiniz. Beş tane bir var.
Yani buraya siz yarışmaya değil, yani yarışmaya değil. Siz buraya sırf altınları alalım, altınları almasak da biz kazanmıyorsak kimse kazanamasın. Herkese biri yapıştıralım çıkalım demişsiniz yani. Ne olursa olsun kimse biri hak etmiyor. Kimse, yani kimseye bir vermeye hakkı yok. Yani gerçekten yaptığınız çok ayıp. Yani beş kişi ya, beş kişi, bir kişi değil, iki kişi değil, beş kişi. Gerçekten helal olsun. Ben hasta çocuğumu bırakıp geliyorum. Benim çocuğum şu an ne durumda? Kötü olsa bile annem bana kötü demez. Şu an ne durumda bilmiyorum.
Aynı şekilde şu an bizim çocuğumuz da öyle.
Hasta olsa, hastanede olsa annem arayıp bana demez kızım, kızını hastaneye kaldırdım demez.
Evet, bizimki de şu an öyle.
Bizimki de aynı kardeş.
Aynı şekilde herkes çocuğunu
Hepimiz
Aynı.
bırakıp geldi buraya.
çocuklarımızı bıraktık geldik.
Hani herkesin bir derdi
Beş tane bir
Adaletli bir
var.
ya.
puanlama sistemi olmadı.
Ha
Yani vicdan biraz.
Biz onu söylemeye
beş tane bir.
Beş tane bir nedir ya?
çalışıyoruz. Adalet yok bu so- yani bu masada adalet yoktu.
Bizde de mesela sekiz tane iki vardı düşün yani.
Sekiz tane iki, beş tane bir değil ama.
Yine bir yok.
Ama şimdi hani bizde de mesela insanlar kendini garantilemek için.
E demek ki yapamamışsın. Herkes aynı fikirdeyse ben onu söylüyorum.
Neye biri niye verdiniz, sıfır niye vermiyorsunuz ki?
Ama ben buraya geldiğimde dedim evet masasını yetiştirene gerçekten yemeğini yetiştiren asla kimseye bir vermeyeceğim. Vicdanen vermeyeceğim. Ama senin eksiklerin çoktu gerçekten.
Hepsi, hepiniz vicdanen rahatsanız ben de rahat.
Eğer eksik ararsanız burada herkese bir vermek gerekiyor. Hani bu şekilde herkese bir vermek gerekiyor.
Sırasını gönderen zaten biri yapıştırdı.
Biz yani,
Ben ona eminim yani.
yani biz
Bence o kadar garanti konuşma kardeşim.
Ben ona çok iyi eminim. Ben garanti konuşuyorum. Biliyorum yani.
O zaman e, garanti konuşuyorsan ne neyse.
Peki cuma günü görürsünüz o zaman.
Evet.
yani eminim bu sizden çıkacaktır.
Sırasını
Ben kesinlikle hiç hak etmedim. Hepiniz eğer buna bakacak olsanız hepiniz bir hak ettiniz.
Vallahi bizden çıkacak ne olabilir ki?
Ben hiçbirinize bir vermedim.
Biz de biz de tam yaptık.
Ben hiçbirinize
Siz de iki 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 verdiniz. O zaman sizden de
ikiye şu bir
Tam mıydı?
çıkar.
değil en azından.
Aa, sizden
Tam mıydı? Sizin
Anladınız mı?
çıkacak
yaptığınız menünün neyi
E tam bir de sizinki
derken o nasıl bir konuşma yani?
zordu ya? Çok basit bir
olan ona bakarsan siz de
Aa,
menünüz vardı.
yetiştiremediniz.
Allah Allah, neyi basitti?
Tabii ki. Çok basitti.
Keşke sen de biraz yardım etseydin o zaman.
Yani hepinizin menüsü de gayet kolay.
Evet etmedim. Ben kabul ediyorum.
Hiçbirinizin menüsü benim kadar ağır değil.
Ben kabul ediyorum.
Ben daha fazla da konuşmayacağım.
O zaman gelmeseydi.
Yani artık ne yapıyorsanız yapın. Sağ olun yani.
Şey gibi yapıyorsunuz, sanki bu üç çocuk annesi bir kadın yani. Sanki hiç yemek yapamamış, hiç evde yokmuş gibi davranıyorsunuz. Öyle bir şey yok yani. Bu kadın çocuklarına kendisi bakmış. Tamam, kayınvalidesiyle olabilir, hep hepimizin olmuyor mu Allah aşkına yani. Herkes çok mu şahane yemek yapıyor? Ha, yapan da geliyor bazen burada yapamıyor yani.
Ama abla yemekleri de çok ağırdı.
Evet,
Ağırdı tabii.
Gerçekten ağırdı.
ağırdı.
Ağırdı bak, bir tane bir, hadi iki belki ama beş tane bir nedir ya?
Tek başına da kaldı.
Zaten sekiz kişisiniz yani. Bir puanları görebilir miyim arkadaşlar? Hazır mı? Masanın toplam puanı tabii çok düşük gelecek şimdi beş tane bir olunca on bir. Allah'tan kendilerine beş puan verdiler, on altı puandalar. Tabii bu beşin de etkisi var biliyorsun değil mi?
Tabii.
Şimdi beşte alınca sen millet ona da sinir oluyor.
Çok evet.
Bir iki beş almış.
Aynen, yoksa bitirmiştiniz zaten bizi. Aynen.
Bitirmişsiniz derken kardeşim.
Ya gerçekten on bir nedir ya?
Öyle.
Valla bu böyle birleri böyle gördükçe beni sinirlendiriyorsunuz, hırslandırıyorsunuz, üzüyorsunuz. Hani Allah'tan benim on puanım var da vallahi içim biraz bir rahatlıyor yani. Ha, bir verenler.
Eti pişmiş miydi? Yok abi, ne eti pişmişti ne ekşisi vardı.
Rahat rahat konuşun şimdi. Haksızlık yapıyorlar, üzülüyorum ya. Beş tane bir nedir ya? Bu kız üç tane çeşit yaptı. Birini beğenmedin diyelim mesela. Ne kadar kesebilirsin yani? Şu beş aldılar ya burada, onun etkisi çok büyük bu puanlarda. Bir de gerçekten biraz hani sırası giden rahatlıyor. Öyle. Ben normalde vereceğim rakamı söyleyeyim size. Normalde ben onlara bunu verecektim. Tamam, bazı eksikleri vardı. Ama şimdi bu beş tane birden sonra bunu ben yaptım. Hak etmediler. Gerçekten üzülüyorum. Yapmayın böyle şeyler. Tabii ki hırs var. Tabii ki yarışmadayız yani. Tabii ki burada herkes beş altın almaya geliyor. Ama hayat da bundan ibaret değil. Ben burada kaybedeceklerini artık bilip yine de bir vermeyen çiftler gördüm ya. Helal olsun onlara. Onlar kendilerini biliyor. Takipçilerim de onları biliyor. Böyle olmalı hayat. Ne olacak? Üç günlük dünya.
Sizi seviyoruz. Yarın olsun yine buradayız. Yarın, yarın Gülcan yarışıyor.
Evet.
Tolga yarışıyor. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Evet.
Haydi bakalım o zaman yarın iple çekiyoruz. Bakalım ne oldu Tolga?
Gazamız mübarek olsun.
<laughs> Gazamız mübarek olsun.
<laughs> Bunları gördükten sonra
Heyecanlı mısınız?
Çok.
korkuyor insan ya.
Vallahi ben üzülüyorum ama yani üzülüyorum, kızıyorum, defalarca söylüyorum.
Evet, gerçekten insan üzülüyor.
Ama burada önce tamam diyorlar Zahide Hanım hiç vermeyeceğiz ama yine de çıkıyor bir şeyler. Sağlığınız bol, huzurunuz daim olsun. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere efendim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.